Herkese günaydın. Ee, Auschwitz-Birkenau için tura çıktık. Sabah tur için ee, sabah tur için yoğun olduğumdan, tura yetişecek olduğumdan video çekemedim. Yağmurlu bir Krakow sabahı. Auschwitz ve Auschwitz-Birkenau'ya gidiyoruz. Evet. Ee, detayları orada yazarım, video çekerim. Evet. Yağmurlu bir Krakow sabahından herkese tekrar günaydın. Auschwitz toplama kampına geldik. Grupla içeriye girdik. Şimdi tünelden geçeceğiz. Tünelden geçerken e, buradaki kurbanların isimleri söylenecekmiş, duyulacak diyor. Sesli rehber Audio Guide olduğu için ben de ben bunları duyuyorum. Ama siz duyamıyorsunuz. Sanırım kampın yönetim binaları, ana kapıya doğru gidiyoruz. Evet, yanında gördüğünüz binalar çalışma alanlarıymış. Şu anda ana tren istasyonuna doğru gidiyoruz. Ana tren istasyonunda çalışmaya ayrılanlar ve ölüme ayrılanlar diye ayrılıyorlar. Bu bacası görünen yerler mutfaklarmış. Kampın yemekleri burada pişiyormuş.
Evet, meşhur Arbeit macht frei yazan kapının önündeyiz. Ya. Evet. Arbeit macht frei.
Prisoners were working the population. Polish people living there were forced to live in homes. Almost impossible to close Uh, I forgot to tell you that if you'd like to make filming, that is very sorry for that. You can put as many photos as you wish, but to make the filming is operation.
Bu kampta Sovyet esirleri için yapılan kampmış.
In March nineteen forty-two, when they were found in all three parts of the Auschwitz complex,
Evet, burası Birkenau olarak adlandırılan Auschwitz ve daha sonra da Auschwitz iki denilen diğer kampı ziyaret edeceğiz.
Rehberin anlattığı tarihi şeyleri çok fazla tekrar etmiyorum çünkü internette bulunabilecek şeyler. Ama gördüğüm kadarıyla bu çok e, korkunç ya da e, şey yapan binalar değil. Daha bakımsız, daha zor şartlar altında yaşadıklarını zannediyordum ben. Burası da gelen mahkumlarının mahkum, e, çalışıp çalışmayacaklarına karar verilen yermiş. General Examination ya da Examination, muayene yazıyor. Bu girişte muayene oluyorlarmış. Those who don't remember the past are commanded to repeat it. George Santayana'nın bir sözü. Geçmişi hatırlayamayanlar şöyle bir şeyler diyor.